Evlilikle beraber bir kadının sorumluluğu kocasına intikal ediyor. Çünkü Cenab-ı Allah ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha diyor. Ailene namazı emret ve sen de buna sabret diyor. Bir başka ayeti kerimede de ku enfusekum ve ehlikum naran. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz diyor. Binaenaleyh birinci derecede mesul hane halkının fertlerine karşı evin babasıdır. Dolayısıyla evlenmiş olan bir kadının kocasıdır. Ama babanın ölünceye kadar evlatları üzerinde dini hakları devam etmektedir. Şimdi dini haklarla dünyevi olan, hukuki olan haklar birbirinden ayırt edilmesi gereken haklardır. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben diyor kiminle vakit geçireyim, sahabe efendimiz, kime daha fazla sohbetimde vakit ayırayım diyor. Efendimiz annen diyor. Sonra yine annen, yine annen diye 3 defa tekrar ediyor. Sonra da babandır diyor. Şimdi o hadisten hareketle anne hakkı uhrevi açıdan baba hakkından önde gelmektedir. Ama kimin sözünü dinleyeyim meselesi söz konusu olduğunda, yani annen gel diyor, baban gitme diyor mesela. Böyle bir ikilemde kalırsa bir insan ne yapması lazım? Hukuken babasının sözünü dinleme mecburiyeti var. Çünkü hukuken sözü dinlenecek olan babadır. Bu ahirete yönelik olarak da hukuken hesabını vereceğimiz bir meseledir. Ama İmam Malik Hazretlerine soruyorlar. Herhalde anne baba ayrılmış. Biri işte Sudan'da, biri Medine'de. Babam diyor beni Sudan'a çağırıyor. Annem ise Medine'den ayrılmamı istemiyor diyor. Ben ne yapacağım diyor. İmam Malik Hazretleri ata ebake ve la ta'si ümmek diyor. Babana itaat et, annene isyan etme diyor. Yani babanın sözünü dinle, annenin hatırını yap, gönlünü tut demek istiyor. Bu gibi meselelerde önce bu ayrımı bilmemiz gerekiyor. Hukuken bir kadının sözünü dinleyeceği otorite kocasıdır. Artık evlenmekle beraber babasının kızı üzerinde hukuki bir otoritesi kalmamıştır. Şuraya gel, şuraya git, şunu yap, bunu yap türünden.
Bir şeyi kalmamıştır. Ama annelik ve babalık hakkı ölünceye kadar devam edecektir. Dolayısıyla annesi olarak, babası olarak anneler, babalar çocuklarının dini hayatlarını son demlerine kadar takip etmeye devam ederler. Bir baba da artık kızına fiilen efendim karışamaz ama nasihat eder. Yavrum şöyle yapma, bunu yap, şunu yap diye efendim onunla olan hukukunu devam ettirir. Ama ne yapacağına, ne edeceğine müdahale etmek babanın artık yetki alanının dışına çıkmış demektir. Bu yönüyle de annelerin, babaların çocuklarını evlendirirken kiminle evlendirdiklerine dikkat etmeleri gerekiyor. Tabii Allah muhafaza eylesin, evlenirken iyi olup da sonradan bozulması mümkün olabiliyor. Bu gibi durumlarda da anne babanın uhrevi olan haklarını kullanmaları söz konusudur. Binaenaleyh burada anne baba evlatlarına ister kız olsun ister erkek olsun güzel nasihatlerle, güzel bir üslub ile ikaz etmeleri, onları dini hayatlarını doğru yaşamaları noktasında eğitime devam etmeleri gerekiyor. Ama fiilen kız çocuğu evlendikten sonra artık onun sorumluluğu kocaya intikal etmiş demektir.